This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Şu ana kadar 4 saat çalışmışım. İftara bir 25 dakika var. Evet. Bugünün programında bunlar vardı. Türkçe denemesini bilerek çözmedim. Normalde sabahları çözüyorum. Baş ağrısıyla uyandım. Bahane değil ama olsun. Çözmedim, çözeceğim. Yemekten sonra matematik denemesi çözeceğim ve logaritmayı başlayacağım. Geometri 30 soru aslında çözdüm ama işaretlemedim. Biraz daha çözmek istiyorum. Bir 60-80 soru falan. Fizik için de videoyu izledim. Denemeli görüyorsunuz. Aşırı mutluyum. <laughs> Bu arada deneme bu. Neydi? Bilgi Sarmal Yayınları'nın geçen seneki şey ama ben çözüyorum. Daha bitmedi. O yüzden güzel yani, alabilirsiniz. Çok hani öğretiyor bence. Bir de şey, hani 2020 geçen sene konular kalkmıştı ya. Şu var işte. O yüzden daha işime yarıyor benim. Bilmiyorum. Ama güncel olan da var. Onu da çözeceğim. Buradan başladık. Şöyle bir not tuttum. Çok yazmadım ama belki işinize yarar. Neyse. Ay düşüyor denemelerim. Bir saniye <laughs> geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi elimle çekiyorum. Titriyor olabilir. Bunların hepsini bitirdim. Anlamadıklarıma baktım. Zaten bu kısma kadar yazmıştım programımda. Bu konuya yarın geçeceğim. İndüksiyon akımı ve zaten konu bitiyor. Fasikülüm de bitmiş oluyor. Aşırı mutluyum. Transformatörler var sanırım. Ben bunu Mayıs'ın ilk haftasına yazmıştım programımda. Ama sanırım bu hafta bitiririm. Yani bu kısmı. Bitiririm çünkü aşırı kısa. Yani 160 diyor. 140 düşünün yani. 20 sayfa falan. Zaten iki testi var. Bakın. Neyse. Öyle yani iftara çok az kaldı. Umarım tüm dualarınız kabul olur.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi bayağı bir zaman geçti aradan. Yemek yedim iftarda işte. Erken erken kalktım. Çok yemedim yani. Ondan sonra geldim masanın başına, deneme çözdüm. Matematik denemesi. Bu arada deneme önerileri yapacağım birazdan. Gördüğünüz gibi şunları. Neyse. Programımız bu şekilde. Türkçe denemesi çözdüm. Matematik denemesi çözdüm. Fizik denemesini çözmüştüm zaten. O kısmı çektim diye hatırlıyorum. Şimdi matematik logaritma çalıştım. Sorularına baktım ama 80 soru olmadı. O yüzden hani daha zamanım var, şu an saat 12. Onu da çalışırım yani, sorularını çözerim zaten. Biteceğini umut ediyorum. Böyle yani. Günümüz böyle geçti. Matematik denemesi bu arada bu orijinal yayınları. 20 net yapmışım. Yani gerçi son kısımlarını hiç çözmedim. Çünkü o kadar uzun ki. Yani beynim yandı bunu <laughs> çözerken. Neyse, şimdi gelelim matematik deneme önerilerine. Aslında fen de önerebilirim. Neyse, ben sırayla önereceğim şimdi. Evet, başlıyoruz. Evet, ilk önce Bilgi Sarmal ile başlıyorum. Bilgi Sarmal yayınları gayet güzel. Benim beğenerek çözdüğüm bir yayında. İçi yok şu an. Bitmiş bir şekilde ama olsun. Dışı bu şekilde. Ben bunu geçen sene almıştım sanırım. Son aylarda almıştım. Çünkü 2020 YKS geçerli kazanımlara göre hazırlanmıştır diyor. Güzeldi. Güncel versiyonunu alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Yani hiç bilmiyorsanız ilk denemesi çok kolay. İkinci denemesi de kolay. 3'ten sonra işte hani bilgi odaklı, hani ne kadar bildiğini ölçen bir denemeydi. Bence güzeldi. 3, 4, 5 zaten herkesin meşhur 3, 4, 5 matematik denemeleri. Gördüğünüz gibi 3 adet işte başlangıç seviyesi, orta seviye. Son testleri zordu. Ben bunu ara ara çözüyorum. Sık çözdüğüm bir deneme değil sanırım. Aynen. Çok nadir. Buna bayılıyorum. <laughs> Bu gerçekten TYT matematiğimi yükselten bir kaynak diyebilirim. Şimdi bu kaynağı bulur musunuz bilmiyorum ama bulabilirseniz bence şu an alın. Yani bir ay bile kalsa, 30 gün bile kalsa, 10 gün bile kalsa gidin bunu alın yani. Hem TYT'ni geliştiriyor hem de o kadar hani acil diye zor demeyin yani gerçekten. Böyle hani soruları güzel, kaliteli. Bir de mantığını geliştiriyor. Benim TYT netlerimin hepsi bunun sayesinde arttı diyebilirim. Artmış şekli yani şu an TYT denemem 17-18 filan. Ama ben hiçbir şey yapamıyordum. Hep eksi filandım yani. Güzel, o yüzden bunu öneriyorum.
Şimdi gelelim AYT'ye. Bunu yeni aldım. Bu güzel. Zorlu yani bu hani başlangıçsanız, hiç AYT denemesi çözmediyseniz bunu önermem. Bunun yerine gidip bilgisayar mal alabilirsiniz. Ondan sonra 3, 4, 5 alabilirsiniz. Ama bunu bence bu apotomiden önceki bir deneme diyebiliriz. Çünkü o kadar uzun ki soruları tam böyle sınav ayarında gerçekten. Mert Güven Hoca hazırlamış. Bu arada YouTube'u da varmış. Bu da onun geçen seneki basım şeyi. Ben bunu çok çözmedim. Eski basım falan diye ama arada çözüyorum yine, soruları güzel. Yani yeni nesil değil ya, o yüzden. Neyse. Bu da Endemik'in. Endemik bu bilmiyorum. Güzel, zor, hani orta seviye ve ileri seviye. İlk denemeleri yine kolay. Ama bilmiyorum, bu çok içimi açmadı. <laughs> Çok çözmüyorum ama güzel yani, alabilirsiniz. Evet. Denemelerimiz bu kadardı sanırım. Fen de önereyim size. Evet, fen denemeleri de öneriyorum. Bir saniye. Şimdi fen için de yine ben bilgisayar malını kullanıyorum. Bilgisayar malı güzeldi yani. Yani çok öğretti bana. Böyle eksiklerimi güzel görmüştüm bu yayında. Güzeldi, alabilirsiniz bunu da. Sonra ben ders ders aldım. Hocamız bunu önermişti. Ben direkt almıştım. Aşırı güzel bu da. Ama mesela bir deneme çözmüyordum ben de. Günde hani oturdum mu 6 soru zaten TYT biyoloji. Hani 4-5 deneme çözmeye çalışıyordum. Zaten içerisinde 50 tane deneme var. Bir de bu denemelerde şey, mesela ilk denemenin çözümleri en arka sayfada var. Yani her denemenin çözümü en arkasında bulunuyor yani. Aşırı güzel bir şey bu. Hani anlatıyor size, öğreniyorsunuz. Bu da güzeldi. Bunu son 2 hafta kala falan almıştım. Yine zaten 4 Nisan şeylerine göre, kazanımlarına göre. Güzeldi bu da yani. Basit, çerezlik bir deneme diyebilirim. AYT matematik için, AYT fizik için de bu güzel. Bunu renk renk denemeler işte. Mesela yeşil renkten 7 deneme var. İşte mavi renkten 7 deneme. Böyle hani konu konu. Işıklarım düştü. Bir saniye. Pardon, çok özür dilerim. Evet, bunun içerisi böyle yeşil hız denemeleri, mavi, kırmızı, turuncu. Turuncular aşırı zor. Ben şöyle yapıyordum. Yeşilden ilk denemeyi çözüyordum. Maviden ilk denemeyi çözüyordum. Kırmızıdan çözüyordum. Turunculara dokunmadım şu anlık. Ondan sonra biyoloji için AYT'de toprak yayınları var. Aşırı güzel. Bunun son kısımları şey böyle mesela soru 13 soru ya, 13 sorunun hangi konularla alakalı olduğunu yazıyor. Yani burada eksiklerinizi daha rahat görebiliyorsunuz. Aynı şey de böyle. Bu da böyle. Bunun baş kısmında da var. Güzel, böyle altında da bilgiler var. Bu da güzel. Bunu da öneririm. Ama ilk denemeniz bu olmasın. Bu da olabilir aslında. Çok kasmıyor, zorlamıyor. Sizin biyoloji seviyenize bağlı.
Kimya için de Miray Yayınları yine gördüğünüz gibi. Bunun şu açısı güzel. Pratik konu özetle diye geçiyor aslında. Hani Aydın'la zaten aynı marka, aynı özellikler falan. Güzel, öneririm. İlk denemeniz olabilir yani. Bu da yine 3, 4, 5'in toplu denemeleri var. Fizik için yine bu AYT. Bunu ben çok seviyorum. Nedense elimin altında sürekli çözüyorum yani. Bir de çözerken yani böyle analiz etmeniz aşırı işinize yarar. Yani böyle yapamadığınız soru bile olsa hani konuyu böyle renkli kalemle yazmanız, işaretlemeniz dönüp baktığınızda aklınızda kalıyor yani. O yüzden güzel bence. Bunu da ilk denemeniz olarak gerçekten alabilirsiniz. Öneririm. Şu anlık bakıyorum. Elit karma denemelerinden AYT'ler var böyle. Bunlar da güzel. Hani toplu deneme gibi alabilirsiniz. Arkadaşlar buraya kadar dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biraz acemi olarak anlatmış olabilirim denemeleri ama hani en içten doğal şekliyle anlatmaya çalıştım. Şimdi saatimiz ilerliyor. Ben sahura hazırlayacağım daha. O yüzden hemen şu matematik konularını bitirmem lazım. Sorularını çözeceğim. Buraları toparlayacağım. Videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Eğer hani bir sorunuz olursa yani not kısmında, deneme kısmında her şeyi yazabilirsiniz yorumlara. Kendinize çok dikkat edin. Şimdiden eğer izliyorsanız iyi iftarlar, iyi sahurlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.